Adamın vücudu neredeyse tamamen yok olur, hayatta kalmasını sağlayan sadece birkaç hayati organı barınır. Onu yaşatmak için bilim insanları beynine bir çip yerleştirir ve ona robotik bir vücut inşa eder. Aslında adam bir görev sırasında kazara yaralanır. Vücudunun yüzde sekseni ağır yanıklarla kaplanır. Omurgasının alt kısmı ise tamamen parçalanır. Kocasının hayatta kalmasını sağlamak için eşi dönüşüm teklifini kabul eder. Dönüşüm tamamlandığında ve adam tekrar uyandığında tüm vücudunun metal kaplı olduğunu fark eder. Bilim insanlarının ona tüm uzuvlarının kesildiğini söylemesiyle durumu kabullenemez ve duygularını kontrol edemez. Önce neredeyse bir bilim insanını boğarak bayıltır, ardından hızla laboratuvardan kaçar. Atletik yetenekleri büyük ölçüde güçlenir. Öyle ki bir duvarın üzerinden kolayca atlar. Adamın giderek uzaklaştığını gören bilim insanları onu durdurmak için makineyi devre dışı bırakır. Böylece adam yere yığılır. Gerçeği kabullenmesi için bilim insanları ona makinenin sökülmesini izlettirir. Kendi parçalanmış bedenini görünce adam tamamen çöker.